Ah be sevgili, ah be vefasızım, duyarsızım, arsızım ve hatta gamsızım, gönül hırsızım. Sol yanımda dinmeyen, bitmeyen derin sızım. Sen nereden bileceksin? Sen nereden bileceksin kaç geceyi sabah ettim? Günlerdir uykusuzum, günlerdir uykusuzum. Sen bilmezsin kaç defa uykularıma kurşun sıkıp, ismini sayıklayarak gecemi ikiye böldüm. Kaç defa yemin ettim, aşkına tövbe ettim. Laf anlamaz bu gönlüm. Kokun sinmiş bu şehrin karanlık sokaklarına, yağan yağmurlara inat. Yürüdüm, yürüdüm bir başıma. Mutsuz, umutsuz ve uykusuz. Şimdi yıkılmış şuursuz, viran olmuş bu gönlüm. Sen, sen yaşadın vefasız. Ben belki bin defa öldüm. Bin kez öldüm. Mevsim artık sonbahar. Şimdi hazan mevsimi. Yollarına bakar bakar içimde son bir umut. Avuturum kendimi. Hasretinle vefasız beyhude geçti ömrüm. Sararmış yaprak gibi rüzgarda, rüzgarda uçtu gönlüm. O büyük aşkımızdan bir ah kaldı geriye. Aşkın ile vefasız. İşte, işte döndüm deliye. İşte döndüm deliye.
Böyle bitti sayende. Böyle bitti sayende bir aşkın hikayesi. Şimdi bana kar kalan gözyaşı hediyesi. Artık çok geç vefasız, umurumda bile değil. İster övün, ister dövün. Şunu bil ki sevgili, içimde dolmaz yerin. Yüreğim, yüreğim hep kanıyor. Yaralarım çok derin, yaralarım çok derin. Ah be vefasız, ah be vefasız.